Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Haydi bakalım soru tahmin videolarımız kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlarım. Bakın burada birçok sınavda çıkabilecek soru tarzı var arkadaşlarım. Sizinle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Haydi bakalım 25 tane soru tahmin videosu sizlerle birlikte arkadaşlarım. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Buna göre İbn Haldun tarih biliminin hangi özelliğini ifade etmiştir diyor. Bakalım İbn Haldun hangi özelliğimize vurgu yapıyor. Tarih bilimine farklı bir bakış açısı kazandıran İbn Haldun olayların kendilerine has özelliklerinin olduğunu, bir zincirin halkaları gibi daha sonra meydana gelen olayları etkilediğini, bakın burada zaten anahtar kelimemiz verilmiş arkadaşlar. Bakın ne diyor? Bir zincirin halkaları gibi sonra meydana gelen olayları etkilediği. Yani arkadaşlar olaylar arasında bir neden sonuç ilişkisi yok mu? Ben buradan bunu anlarım. Olgulara genel ilkelere ulaşabileceğini, olgularla diyor genel ilkelere ulaşabileceğini belirtmiştir. Evet, kesinlikle. Biz yola çıkarken neden sonuç ilişkisinden yola çıkarız ve olaylar arasında bağlantıyı kurarız arkadaşlarım. İbn Haldun burada tarih bilimimizin neden sonuç ilişkisine vurgu yapmaktadır. Cevap Adana. Bakın zincirin halkaları gibiyiz. İbn Haldun böyle betimliyor değil mi? Evet, cevap Adana. İkinci sorumuz gelsin bakalım değerli arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde Kaan'a gök tanrı tarafından devleti yönetme yetkisinin verildiğine inanılıyordu. Bu yetki kan yoluyla babadan oğula geçerdi. Buna göre söz edilen yetki hangisidir? Bu kut yetkisinden başka bir şey değildir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. O zaman şu diğer şıkları da açıklayıvereyim hemen, öğretici olsun arkadaşlarım. Toy neydi? Toy ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşüldüğü meclis. Diğer adı kurultay veya kengeş. Bir de toyun bir anlamı daha vardı. O da hükümdarın halkını şenlendirdiği şenlikti değil mi? Evet, bunu açıkladık. Töre ilk Türk devletlerinde yazısız hukuk kurallarına verilen isimdi. Tigin ilk Türk devletlerinde hükümdarın oğullarına verilen isim. Toygun, toya katılan üyelere toygun denilir. Yani bunlar kabine üyeleri değil mi aslında modern anlamda? Dolayısıyla cevabımız Bursa. Kut olacaktır diyoruz. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Evet, bakın gerçekten çok güzel yeni tip bir soru. Kavimler göçünün siyasi sonuçlarını vermiş. Yukarıdaki tabloda başlığın altına numaralanmış bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Kavimler göçünün siyasi sonuçları. Bakın Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılması. Doğu Roma, Batı Roma. Tamam, bu siyasi. Avrupa'da feodal yönetimlerin kurulması. Bu da siyasi çünkü merkezi krallıklar zayıflamış ve otorite boşluğundan dolayı feodalite dediğimiz derebeylik rejimi ortaya çıkmıştır. Bu da bir siyasi olay. Avrupa'da Avrupa On Devleti'nin kurulması, o da siyasi. O zaman üçü de mantıklı şeyler. Cevap 1, 2, 3. Evet. Gelsin bakalım dördüncü sorumuz.
Aşağıdakilerden hangisi, aşağıdaki hangi savaştan sonra Sasani İmparatorluğu yıkılarak Türkler ile Müslümanlar ilk kez sınır komşusu olmuştur? Bakın biliyorsunuz Sasani İmparatorluğu'nun tamamen ortadan kaldırılması Hazreti Ömer Efendimiz dönemindedir. Ve Hazreti Ömer biliyorsunuz 642 Nihavend Savaşı'yla İran'ı fethetmiş ve Sasanilere ne yapmıştır arkadaşlarım? Son vermiştir. Dolayısıyla İran'ın fethiyle beraber Türklerle Müslüman Araplar sınır komşusu olmuştur arkadaşlarım. O nedenle cevabımız Nihavend Savaşı olacak idi. Değil mi? Mute Savaşı Peygamberimizin zamanında biliyorsunuz Bizans'la yapılan ilk savaş. Uhud Savaşı Mekkeli müşriklerle yapılan bir savaş. Sonuç berabere. Yermuk yine Hz. Ebu Bekir döneminde yapılan bir savaş. Kazandığımız bir savaş. Ecnadayn'ı gene Sasanilerle yapıyoruz. Kaybediyoruz vesaire. Burada cevabımız Nihavend Savaşı olacaktı. Beşinci sorumuz gelsin. Kars ve Ani kalelerini fethettikten sonra halife tarafından Ebul Fetih unvanının verildiği Selçuk hükümdarı hangisidir? Bakın Ebul Arapçada biliyorsunuz baba demek. Fetih de fetih. Fetih babası anlamına gelen Ebul Fetih unvanını alan ve Ani kalesini fetheden Selçuklu Sultanı bize Anadolu kapılarını açan Malazgirt Zaferi'nin muhteşem kahramanı Sultan Muhammed Alp Arslan'dır değil mi? Cevabımız Denizli. Bakın burada ünvanlardan yola çıkarak açıklama yapalım. Tuğrul Bey'in ünvanı neydi? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı değil mi? Melikşah en parlak dönemi yaşatıyordu. Çağrı Bey Alparslan'ın oğluydu. Arslan Yabgu da büyük atalarıydı değil mi? Evet, böylelikle cevabımızın Alparslan olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlarım. Gelsin bakalım 6. sorumuz. Evet bakın muazzam bir AYT sorusu arkadaşlarım. Bu tarz soru ben bu yıl bekliyorum. Umarım bu tahminim de doğru çıkar arkadaşlarım. Şimdi yukarıdan numaralandırılmış Selçuklu ordusuna ait özelliklerin hangi sınıflara ait olduğu aşağıdaki seçeneklerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakın hükümdarın yanında bulunan özel askerler, yani hükümdarı koruyan, hükümdarın ordusu anlamına gelen Hassa ordusu ya da Has ordu değil mi? Bu Hassa askerlerini gösteriyor. Toprakların askerlere verilmesiyle oluşturulan ordu. Bu da İkta ordusu yani ya da Osmanlı'da karşılığı tımarlı sipahiler. Gönüllü askerlerden oluşan birliklerde yardımcı kuvvetler. O zaman 1 Hassa, 2 İkta, 3 yardımcı birlik olacak değil mi? Hassa, İkta, yardımcı birlik. Tamam, cevabımızın Bursa olduğunu ne yapmış olduk? Görmüş olduk değerli gençler. 7. sorumuz gelsin bakalım.
Evet, bakın yine güzel bir soru. Burada 4 tane Osmanlı padişahını vermiş bize. Yukarıda boş bırakılan yerlere uygun isimler getirildiğinde hangisi dışarıda kalır demiş. Gelin hep birlikte izah edelim. Ben Yaya ve Müsellem ordusunu kurdum. Bakın zaten burada temsili resmi de var. Kimdir Yaya Müsellem ordusu denilen ilk düzenli orduyu Osmanlı'da kuran padişah? Orhan Gazi'ydi. Devleti devlet yapan adam. Değil mi? Burada ne diyor? Bakın bu padişahımız demiş ki ben Kapıkulu Ocağı'nı kurdum. Kapıkulu ordusu dediğimiz Yeniçeri ordusunu, Pençik sistemini, devşirme ocağını, devşirme sistemini getiren padişah kimdi? Savaş alanında şehit düşen ilk padişahımız 1. Murat Hüdavendigar. O zaman Orhan Gazi'yi eleyelim. 1. Murat'ı eleyelim, var çünkü. Ben Anadolu Beylerbeyliğini kurdum. Biliyorsunuz bu da savaş alanında esir düşen ilk padişahımız Yıldırım Bayezid. Yani 1. Bayezid'ti değil mi? Karşılığı. Biliyorsunuz babası 1. Murat da Rumeli Beylerbeyliğini kurmuştu. Ben Osmanlı Devleti'nin ilk bakır parasını bastırdım. Bu da zaten devletimizin kurucusu Osman Gazi'den başka biri değil. O zaman 1. Beyazıt'ı eleyelim. Osman Gazi'yi eleyelim. Kimin özelliği yok? 1. Mehmet'in özelliği yok. Hani ne diyebilirdi burada olsaydı? Osmanlı'nın ikinci kurucusudur diye bilinen padişah. Değil mi? 1. Mehmet Fetret devrine son veriyordu. Hatırlayalım. Evet. 8. sorumuz gelsin bakalım. Bakın arkadaşlarım yine bilgi yüklü soru tahmin videoları sizlerle. Bakın arkadaşlarım gerçekten hepsini açıklayacağım burada. Diyor ki Kapıkulu Ocakları arasında yer alan Yeniçerilerin 3 ayda bir aldıkları maaşın adı hangisidir? Bakın Yeniçeri'ye yılda 4 defa maaş verilir. 3 aydan 3 ay aldıkları maaşa biz ne diyoruz? Ulufe diyoruz. Cevabımız Adana. Hepsini açıklayalım bu şıkların. Gedik Osmanlı'da iş yeri açma belgesidir. Bu bir. Culus padişah değişikliğinde yeni padişahın Yeniçeri'ye dağıttığı bahşiştir. Bu bir bahşiştir arkadaşlar. Culus. Esam 3. Mustafa döneminde hazırlanan, 1. Abdülhamit döneminde uygulanan iç borçlanma senetlerine verilen isimdir Esham. İltizam da devlet gelirlerinin kişilere 3 yıllığına nakit bedel karşılığında ihale ile kiraya verilmesiydi. Bakın bunu not alabilirsiniz. Çok çıkıyor arkadaşlar iltizam, benden söylemesi. Evet, burada cevabımız ulufe. Yeniçerilerin 3 aydan 3 aya aldıkları maaşa ne diyormuşuz? Ulufe diyormuşuz. Aman dikkat, not alın arkadaşlar. 9. sorumuz gelsin. Bakın yine çok çeldirici bir soru. Karamanoğulları Beyliğini kesin olarak son verilmesi diyor. Aşağıdaki padişahlardan hangisi dönemindedir? Bakın arkadaşlarım, muhtemelen burada düşeceğiniz cevap Bursa diyeceksiniz ama Bursa değil. Bakın Fatih Karamanoğullarını %90 bertaraf ediyor. Ama bakın burada ne diyor? Karamanoğullarına kesin olarak son veren padişahımız 1487 yılında Karamanoğullarını tamamen ortadan kaldıran padişah Sultan II. Bayezid'tir. Fatih Sultan Mehmet'in oğlu 2. Bayezid, Sofu Beyazıt diğer adıyla lakabı. Değil mi? Bakın Fatih Büyük oranda yıkmış ama 2. Bayezid toptan ortadan kaldırmıştır. Kesin olarak Karamanoğulları'nı yıkmıştır. Peki Karamanoğulları'nın ne gibi özelliği vardı? Arkadaşlarım, Anadolu'da Türk siyasi birliği sağlama adına Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylikti biliyorsunuz. Değil mi? Bu da ek bir bilgi olsun. 10. sorumuz gelsin bakalım. Bakın arkadaşlarım, benim bugüne kadar çözdüğüm en değişik soru tarzlarından biriydi bu soru. İyice bir bakalım. Burada 4 tane görsel vermiş. Fransa, İtalya, ABD, Mısır, Hindistan. Burada bakalım ne var? Boğazları ele geçirerek ticaret yolları üzerinde denetim kurmak. Bizans'ın Anadolu'daki Türk beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmasına son vermek. Türkleri Avrupa'dan atma ümitlerini sona erdirmek. Coğrafi keşiflerin doğurduğu olumsuzluklara son vermek. Osmanlı toprakları üzerinde coğrafi bütünlüğü sağlamak. Ahmet yukarıdaki anıt eserlerin bulunduğu ülkelere turistik gezi yapmak istemektedir. Ama ilk önce hangi ülkeye gideceğine karar verememiştir. Karar vermek için annesine danışır. Annesi de Ahmet'e İstanbul'un fethinin nedenlerinin yer almadığı tablonun bulunduğu ülkeden başlaması gerektiğini söyler. Evet, bana öyle bir şey söyleyin ki burada İstanbul'un fetih nedeni olmasın. Buna göre Ahmet'in ilk ziyaret edeceği ülke hangisidir? Bakın arkadaşlarım, çok güzel bir soru. İstanbul'un fethinden gelen çok değişik bir soru. Boğazları ele geçirmek ve ticaret yolları üzerinde denetim kurmak var. O zaman Fransa değil burası. Bizans'ın Anadolu'daki Türk beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtması, bu da bir neden. İtalya'da değil. Türkleri Avrupa'dan atma ümitlerini sona erdirmek Amerika'da değil. Coğrafi keşiflerin doğurduğu olumsuzluklara son vermek. Arkadaşlarım unutmayın ki İstanbul'un fethinden sonra olmuyor mu coğrafi keşifler? Dolayısıyla cevap Mısır. Osmanlı toprakları üzerinde coğrafi bütünlüğü sağlamak. Tamam, bu da Hindistan'da doğru. Bu da değil. O zaman cevap kesinlikle nedir? Mısır'dır arkadaşlarım. Yani 4. Yani coğrafi keşiflerin olumsuzluklarına son vermek için biz ne yapıyoruz? Hint deniz seferlerini düzenliyoruz. Süveyş Kanalı projesi, Don Volga projesi gibi projeler hazırlıyoruz. Fransızlara kapitülasyon veriyoruz vesaire vesaire. Dolayısıyla bu bununla ilgili değil. Cevap Mısır olacak idi. 11. sorumuza geçelim. Bu bilgiler aşağıdaki hangi anlaşma ile ilgilidir? 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Avusturya üzerindeki siyasi üstünlüğü sona ermiştir. Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk sayılacaktır. Bakın, evet, çok sorulan bir anlaşma. Eminim ki bu sorudan soru gelecektir arkadaşlarım. Çok çıkıyor. Yani birçok denemede, birçok soru bankasında bunu görürsünüz. Bakın, Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı'na denk ne demek? 1 eşittir 1. Önceden biliyorsunuz 2 eşittir 1'di değil mi? İstanbul Anlaşması'na göre siyasi üstünlük bizdeydi. İşte 1606 Zitvatoruk Anlaşması'yla biz bu üstünlüğümüzü kaybediyoruz. Burada söz edilen anlaşma 1606 Zitvatoruk Antlaşması'dır diyoruz sevgili arkadaşlar. 12'ye geçelim.
Aşağıdakilerden hangisi 1718-1730 yılları arasında süren Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden biri değildir? Bakın muazzam bir AYT sorusu. Gelse gelse AYT'de ve KPSS'de gelir. İlk Türk matbaasının açılması. Doğru. Hatırlayalım bakalım. İlk Türk matbaasını kim kurmuştu? Said Çelebi ile İbrahim Müteferrika değil mi? İlk matbaayı getiren özel matbaa. Bu matbaada din eserlerin basımı yasaktı. Hattatlar işsiz kalmasın diye. Yeniçerilerden oluşan itfaiye teşkilatı. Neydi bu teşkilatın adı? Tulumbacılar Ocağı. Tamam, bunların hepsi Lale Devri'nde olan şeyler. Yurt dışına ilk geçici elçilikler. Tamam, doğru. Paris'i açtık Fransa'ya. İlk geçici elçimiz de 28 Mehmet Çelebi'ydi. Doğru. Doğu klasikleri Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Tamam, doğru. Ancak İrad-ı Cedid denilen yeni bir hazinenin kurulması Lale Devri'nde değil 3. Selim dönemindeki Nizam-ı Cedid dönemindedir. Bu aynı zamanda bir ordunun adıdır biliyorsunuz. Cevap Denizli. İrad-ı Cedid, Nizam-ı Cedid ordusunun masrafları için çıkarılan bir özel hazineydi. 3. Selim dönemiyle ilgilidir arkadaşlar. Lale Devri ile ilgili değildir. 13. soruya geçelim. Çok güzel bir soru arkadaşlarım. Yukarıdaki isyanlardan hangilerinin yaşanmasında ulusçuluk akımının etkili olduğu söylenemez. Bakın, Kabakçı Mustafa isyanı 1807 yılında çıkan bir Yeniçeri isyanı. Doğru mu? Yani padişahımız 3. Selim'in tahttan indirilmesine neden olmuştur. Dolayısıyla bunun ulusçulukla, dış etkilerle bir alakası yok. O zaman bir alacağım. Bir numaralı şıkları bir eleyelim. Evet. Yunan isyanında doğrudan milliyetçilik yani ulusçuluk var. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı bir iç sorun biliyorsunuz. Daha sonra büyük bir dış sorun haline gelecek. Ama burada yani Mehmet Ali Paşa biliyorsunuz arkadaşlarım sonuçta milliyetçi duygularla devlete isyan etmiyor. Onun derdi başka. Onun derdi 2. Mahmut'tan toprak talebinde bulunması ve bu toprakları alamaması. Değil mi? Hatırlayın nereye istiyordu? Suriye ve Mora valiliklerini istiyordu. Değil mi? Bunları alamayınca da Girit isteyecek. Adana'yı, Suriye'yi alacak vesaire. Dolayısıyla burada milliyetçilik akımından söz edilemez. Sırp isyanında doğrudan milliyetçilikten söz edilebilir. Dolayısıyla cevabımızın 1 ve 3 olduğu ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Cevap Bursa. 14. soruya geçelim. Evet, güzel bir anlaşma. Bakın arkadaşlarım, bu soruda çok sık soruluyor. Belki de bu yıl gerçek sınavda çıkacak. Evet, çünkü arkadaşlarım yani gerçekten çıkma ihtimali çok yüksek bir anlaşmayı sormuş bize. Kırım Savaşı sonrası imzalanmıştır. Hatırlayalım. Kırım Savaşı ne zaman yapılıyordu? 1853, 1856. Bu anlaşmada zaten 1856 tarihli bir anlaşma. Islahat Fermanı ile aynı yıl. Osmanlı Devleti ilk kez bir Avrupa Devleti sayılmıştır. Osmanlı Devleti'nin toprakları Avrupa Devletlerinin kendi kefilliği altında bırakılacak. Bu da bizim merkezi otoritemizin zayıf olduğunu gösteriyordu. Bu anlaşma arkadaşlarım Paris Barış Anlaşması değil midir? Cevap Denizli. Hatta biliyorsunuz bu anlaşmada kazandığımız bir savaşta yenik devlet muamelesi gördük. Adamlar bizimle dalga geçtiler. Dediler ki Karadeniz tarafsız olacak. Rusya ve Osmanlı Karadeniz'de donanma ve tersane bulunduramayacak. Ya Rusya yenildi, hadi anladık. Rusya bulundurmasın. Biz niye bulunduramıyoruz? Resmen dalga geçtiler bizimle ya. Değil mi? Kazandığımız bir savaşta yenik devlet muamelesi çektiler bize arkadaşlarım. Yani evet, burada söz edilen anlaşma Paris Anlaşması'dır. Diyelim 15'e geçelim. Evet bakın arkadaşlar, bu sorunun benzerleri zaten sınavda çıktı biliyorsunuz. AYT 2019, AYT 2020. Atatürk'ümüzün hayatından bir soru bu yılda gelecek arkadaşlarım. İnşallah bunu sorarlar. Ben bunu da inşallah tutturmuş olurum diyorum. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri olan Şam'da kurmuş olduğu cemiyet hangisidir? Biliyorsunuz Şam'dayken Mustafa Kemal Paşa dikta ve baskıcı rejime karşı Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor değil mi? Daha sonra biliyorsunuz bu cemiyetin şubelerini açıyor. Cevabımız Denizli Vatan ve Hürriyet Cemiyeti olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, 16'ya geçelim. Evet bakın bu soru da çok sorulan bir soru, inşallah gerçek sınavda tuttururuz. Bu da gelir inşallah. İzmir'in işgali dünya kamuoyunda büyük yankılar uyandırmıştır. Bu durum üzerine Milletler Cemiyeti bölgeye inceleme yapmak üzere bir heyet göndermiştir. Bu heyetin başında yer alan ve rapor hazırlayan ABD'li devlet adamı hangisidir? Sakın General Harbord'la karıştırmayın. General Harbord doğuda Ermeni iddialarını çürüten bir rapor hazırlıyor. Burada söz edilen rapor milli mücadelemizin haklılığını dünyaya ispatlayan ilk uluslararası belge olan Amiral Bristol raporudur. Hatta biliyorsunuz bu amiral İzmir'de geziyor. Gördükleri vahşet karşısında ya adamın psikolojisi bozuluyor ya. Burada gördüklerim beni insanlığımdan utandırdı diyor değil mi? Yani Yunanlıların yaptığı mezalimi herhalde bu millete hiçbir millet yapmamıştır arkadaşlarım. Şehit olan kardeşlerimize rahmetle, saygıyla diyelim arkadaşlarım. Cevap Ceyhan. 17. sorumuz gelsin. Evet, Kurtuluş Savaşı hazırlıktan gelmiş. Buna göre Mustafa Kemal'in durumlarından hangilerini amaçladığı söylenebilir. Olumlu kökte bir soru. Mustafa Kemal yayınladığı Havza Genelgesi'nde Türk halkından itilaf devletlerine ve İstanbul hükümetine yapılan işgallerin kınanması amacıyla telgraflar çekilmesini ve protesto mitingleri düzenlemesini istemiştir. Ya Atatürk'ümüz burada açık açık bu millete gaflet uykusundan uyanın diyor. Evet, titreyin de kendinize dönün diyor. Bir şeyler yapın diyor. İşgalleri kınayın, protesto edin, mitingler düzenleyin diyor. Burada amaç, Atatürk'ümüzün burada en büyük amacı Türk milletinde milli bilinci uyandırmaktır değil mi? Evet. A'ya bakalım.
Halkın işgallere karşı olan tepkisini arttırmak. Milleti uyandırmak dedik. Doğru. Manda ve himaye anlayışını güçlendirmek. Ne alaka ya? Atatürk manda ve himayeye şiddetle karşı çıkan bir adam. O her zaman tam bağımsız bir devlet kurmak istemiştir. İstanbul hükümetiyle uzlaşmak. Bizim bunlarla uzlaşacak bir durumumuz yok. İşgalcilerle işbirliği yapanlara eyvallahımız da yok arkadaşlar. O nedenle cevabımız 1. Söylenebilir dediği için yalnız 1. Söylenemez deseydi cevap 2-3 olurdu değil mi? 18'e geçelim. Erzurum Kongresi'nin toplanması ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Tek tek kontrol edelim. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti kongrenin toplanmasına etkili olmuştur. Tamam, doğru. Diğeri de zaten Trabzon Müdafaa Hukuk'tu değil mi? Bu kongrenin toplanmasında iki cemiyet etkiliydi. Kongrenin başkanlığını Mustafa Kemal mi yaptı? Tamam, doğru. Mustafa Kemal başkan. Kongre birçok ilden gelen 54 üyenin katılımı ile toplanmış. Bölgesel bir kongre ama doğudan geliyorlardı. Bu da doğru. Kongrenin toplanış amaçlarından biri de yapılacak ulusal kongre için Doğu illerinin desteğini sağlamak. Kesinlikle. Burada söz edilen ulusal kongre Sivas Kongresi'dir değil mi? E'ye bakalım. Mustafa Kemal'in askeri komutan olarak katıldığı ilk kongredir. Yanlış. Burada Mustafa Kemal sivildir. Çünkü o Amasya Genelgesi'nden sonra Sine-i Millet'e dönmüştür. Bu sorunun da benzeri üniversite sınavında çıkmıştı arkadaşlar. Sine-i Millet'e dönmüştü değil mi? Erzurum Kongresi'ne sivil olarak katılıyor Atatürk'ümüz. Bu nedenle burada askeri bir komutan ifadesi yanlış. Cevap Edirne. 19. sorumuz gelsin. Yukarıdakilerden hangileri İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nın toplanmasının nedenleri arasında yer alır? Olumlu kökte bir soru. Bu TYT sorusu aslında bu. Sevr Antlaşması'nda biraz değişiklikler yaparak TBMM'yi kabul ettirmek. Doğru. Sevr'de küçük değişiklikler yapıp bize yutturmak istiyorlar. Biz de yedik ya. TBMM'nin 1. İnönü Muharebesi'nde kazandığı başarıyı diplomasi yoluyla buharlaştırmak. Kesinlikle. Hatta biliyorsunuz buraya hem İstanbul hükümetini hem de bizi çağırıyorlar. Amaç iki Türk hükümetini birbirine düşürüp bize Sevr'i gagalamaktı. Ama bu oyunu İstanbul hükümetinin temsilcisi Tevfik Paşa bozuyordu. Sözü milletimizin asıl temsilcilerine verin diyordu değil mi? Yunan kuvvetlerine toparlanması için zaman kazandırmak. Kesinlikle. Yani burada bir konferans yapıyorlar. Yunanlar burada kendilerine çeki düzen versin diye. Onlara zaman kazandıracaklar. Cevap 1, 2, 3. Edirne. Hepsi mantıklı arkadaşlarım. Gelsin bakalım 20. sorumuz. Aşağıdaki hangi Atatürk ilkesi bağımsızlık mücadelesinin verildiği dönemde vatanın kurtarılması şeklinde ortaya çıkmış ve daha sonra Türk milletinin yaşamının her alanında etkili olmuştur? Bakın, vatanın kurtarılması dediği nedir? Ulusal bağımsızlık değil midir arkadaşlarım? Kurtuluş Savaşı zaten doğrudan milliyetçilik ilkesiyle ilgili değil mi? Ulusal bağımsızlık da zaten biliyorsunuz milliyetçiliğin anahtarıdır. Arkadaşlar burada Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlayan, vatanımızın düşman işgalinden kurtarılmasını sağlayan ilke milliyetçilik ilkesidir. Cevap Ceyhan. 21. sorumuz gelsin.
Yukarıdakilerden hangileri Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilgilidir? Bakın bu soruda Atatürk'ümüzün ilkelerinden gelmiş bir soru. Atatürk ilkelerinden gelmiş. Soyadı Kanunu 1934 toplumsal eşitliği sağlıyor. Halkçılık. Aşar vergisinin kaldırılması 1925. Arkadaşlarım bu da halkçılık. Türk köylüsü rahata erdiriliyor. Kabotaj Kanunu ise 1900 biliyorsunuz arkadaşlar 1 Temmuz 1927 ve milliyetçilikle ilgilidir. Neydi Kabotaj Kanunu? Türk sularında işletme hakkını Türk gemicilerine ve Türk denizcilerine veren bir kanundu. Bu kabotaj bayramı olarak kutluyoruz 1 Temmuz'u. Kapitülasyonların tamamen kaldırılmasını sağlıyordu. Dolayısıyla bu halkçılıkla ilgili değil. Cevabımız 1 ve 2'dir değil mi? Yani Ceyhan. 22. sorumuz gelsin bakalım. Artık bu sorudan sonra çağdaş dünya soruları geliyor arkadaşlar. Sizleri kıramıyoruz. Devletin rejimi belli oldu. Devlet başkanlığı sorunu çözümlendi. Meclis hükümet sisteminden kabine sistemine geçildi. Bu gelişmeleri sağlayan inkılap hareketi hangisidir diyor. Evet, bu gelişmeler yeni doğan çocuğun adı ile ilgilidir ve bu yeni doğan çocuğun adı Cumhuriyet'tir. Cumhuriyetle birlikte devletimizin adı belli olmuş, devlet başkanımız belli olmuş, kabine sistemine geçilmiştir değil mi? Cevap Ceyhan. Cumhuriyetimizin ilanı. 101 pare top atışıyla Cumhuriyetimiz 29 Ekim 1923'te saat 20.30'da büyük bir törenle dünyaya ilan ediliyordu değil mi? 23. sorumuz gelsin. Aşağıdakilerden hangisi basmacı hareketini ifade etmektedir? Artık şu andan itibaren Çağdaş Türk Dünya Tarihi sorularına geçiyoruz arkadaşlarım. Bakın basmacı hareketi biliyorsunuz. Türkistan'ın bağımsızlığını sağlamak için başlatılan bir harekettir. Komünist Sovyetler Birliği'ne karşı başlatılan bir harekettir. Fakat bu hareket maalesef başarısız olmuş. Komünistler basmacıları ne yapmıştır? Maalesef sindirmiştir değil mi? Cevap Bursa. Türkistan'da yaşanan bağımsızlık mücadelesidir demek çok daha doğru olacaktır. Basmacı hareketi için bunu söyleyebiliriz. Gelsin bakalım 24. sorumuz. Soğuk Savaş döneminde İngiltere'nin sömürgesi olmaktan kurtularak bağımsızlıklarını kazanan Güney Asya devletleri hangileridir? Bakın zaten bu devletler bir gün arayla kuruluyor biliyorsunuz. İkisi de İngiliz kolonisiydi. Birincisi Hindistan'dır. Lideri kimdi? Hatırlayın. Mahatma Gandhi'ydi değil mi? Evet. İkincisi de Pakistan'dır. Aralarında bir gün var dediğim gibi. Ve Pakistan'ımızın da can kardeşimizin, buradan Pakistan'a da selam olsun. Lideri Muhammed Ali Cinnah'tı değil mi? Muhammed Ali Cinnah. Arkadaşlar burada Güney Asya ülkelerinde Afganistan yok. Afganistan zaten bağımsız o sırada. Cevabımız 1 ve 2 olacak idi. Yani Denizli.
25. sorumuz gelsin. Bakın çok güncel bir soru arkadaşlarım. Tuğgeneral Semih Terzi'nin yanında bulunan cuntacı askerler tarafından şehit edilen büyük kahramanlık örneği göstererek 15 Temmuz FETÖ darbe girişiminin seyrini değiştirerek demokrasinin temsili haline gelen kişi aşağıdakilerden hangisidir? 15 Temmuz milli kahramanımız Şehit Astsubay Ömer Halisdemir'dir değil mi arkadaşlarım? Evet, bu memlekette Ömer Halisdemirler bitmez arkadaşlarım. Şehidimize Allah'tan tekrardan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Yüce Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin diyorum. Evet, böylelikle arkadaşlarım sorularımızın sonuna geldik. Şimdi gelenek yerini devam ettiriyoruz ve kısa cevaplı sorulara geçiyoruz. Gelsin bakalım sorularımız. Birinci sorumuz. Evet. 15 Temmuz kahramanı olan Astsubay Ömer Halisdemir'in adının verildiği üniversite hangisidir? Hangi üniversite bu isimle değiştiriliyor arkadaşlar? Ömer Halisdemir Üniversitesi oluyor. Bu bir. İkinci soru. 11 Eylül saldırıları hangi ülkede düzenlenmiştir? Arkadaşlarım yaklaşık 2000 kişinin hayatına mal olan terör saldırılarıdır arkadaşlar. Ve biliyorsunuz bu ülke bu terör saldırılarıyla sarsılıyor. Acaba bilin bakalım bu ülke hangi ülke? Evet. Böylelikle arkadaşlarım bugünkü soru tahmin videomuzun da sonuna geldik. Yarın Türkiye geneli TYT ve AYT denemelerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma destek olmak için like atıp yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlarım. Hepinize teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim.